Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Mahmut'a bir e, şaka videosu çekeceğiz. Mahmut'un bundan haberi yok. Şimdi e, benim kartlarım var burada. Şöyle kağıtlar var. Bunlara şeyler yazacağım ve Mahmut'a sonunda ödül olduğunu söyleyeceğim. Ama sonunda bir şakayla karşılaşacağız. Mesela şey yapacağız. E, böyle yazacağım. Mesela ilk Ee, içeri saklayacağım şeyler oda yazacak harf harf. Onları bulduğunda odaya yöneltmiş olacağım onu. Odaya gelecek. Odadakileri de kitaplık olarak yönlendirmiş olacağım. Kitap, ay, saksılık olarak yönlendirmiş olacağım. Gidecek saksılığa ve oradaki kağıdı bulmaya çalışacak. Bulduğunda bakalım hediyesinin nerede olduğunu söyleyeceğim ama hediye yok arkadaşlar. Ee, ben o kağıda da ha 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 kandırıldın yazacağım. Ha ha ha. Çünkü Mahmut her seferinde mesela ben şuradan tuvaletten çıktığım an üstüme yastık fırlatıyor, ne bileyim başka başka şakalar yapıyor hep. Neyse, çok uzatmadan kağıtlarımıza neler yazacağımı yazıp da geleyim ben en iyisi, uzun sürmesin. Bye. Evet arkadaşlar, şimdi yazdım ama saksılık değil de çiçek yazdım. Çiçek nerede bizim evde? Saksılıkta. O yüzden saksılık yazdım, daha kolay bulur. Şöyle oda yazıyor. Şurada da çiçek yazıyor. Şimdi ben bunları katlayıp saklamam gerekiyor. Bir dakika. Durdurayım. Katlayayım geleyim. Sonra sizle beraber bunları saklayacağız. İçeri şunları salona saklayacağız. Şu çiçekleri de odaya yönelteceğim şunu. Şeyi de e, odaya geldiğinde de çiçek e, harfleri bulduğunda çiçeği anlayacak. Katlayıp gelelim. Arkadaşlar çok özene bezene katlamadım. Ama çok abuk sabuk da katlamadım. Şimdi ben bunları alacağım. Bunları salona saklayacağım. Gidelim. Şimdi bir taneyi nereye saklayayım? Şuraya saklayacağım. Bir taneyi şuraya. Bulabilir mi acaba? Bir taneyi de sehpanın arasına koydum. Şöyle kattım. Tamam. Şimdi içeridekileri saklayalım. Şimdi arkadaşlar içeride babaannemle dedem var ama neyse. Şimdi ben içeridekileri birini koltuğa, birini televizyonun oradaki çiçeği, birini de sehpaların arasına kattım. Şimdi de buradaki şeyleri saklayacağım. Şimdi bir taneyi alıyorum.
Gelelim gelelim gelelim. Nereye saklasak nereye saklasak. Buldum. Şurada bir tane paspas var arkadaşlar. Bunun altını açtım. Bak görüyorsunuz. Buraya kattım. Şimdi kapatalım. Mahmut'a birazcık zor gelecek ama neyse. Bulmaya çalıştım. Zahmet, ne yapayım. Ama ödülü duyar duymaz yapar yani. Şimdi bir tane daha aldım. Nereye saklasam? Şurada bir tane benim fotoğrafım var. Bebeklik çok tatlı. Bunun arkasında şurada bir tane top varmış arkadaşlar. Zıplayan top varmış. Bunu kattım. Efendim? Şu an değil. Şuraya kattım arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Bunun arkasını kapattım. Çok zor olacak. Mahmut'a kıyamıyorum ama. Neyse şu yatakların olduğu dolabı açalım. Açtım. Şimdi buradaki süngerin arasına katıyorum. Şöyle. Gördünüz arkadaşlar. Bunu kapatıp merhaba yine. Son iki tane kaldı. Nereye katsak, nereye katsak, nereye katsak. İki tane kaldı. Bir taneyi ne yapsak? Çekmeceye mi katsak diyorum. Kıyafetlerimin arasına mı katsak? Dağınık ama. <laughs> Ee, nereye koysam, nereye koysam, nereye koysam. Burası da dağınıkmış. Şuraya. Bu birazcık kolay olsun hadi. Kıyamadım. Şuraya bir tane kattım. Kıyamadım. Son bir tane kaldı arkadaşlar. Son, son, son. Nereye katsam, nereye katsam diye düşünüyorum ama her tarafa da kattım. Aa!
Aklım
Merve çıksana be. Telefonu şuradan alalım. Yatağı arkadaşlar. Açıyorum. Yastığın altına bir tane koydum şurada. Kapattım. Bunu da kapattım. Düzeltelim. Şimdi arkadaşlar benim Mahmut'u çağırmam gerek.
abi.
Mahmut'u çağıracağım arkadaşlar gidip. Sonra e, gelecek ve aa bir dakika. Şey yapmam lazım arkadaşlar. Ha ha kandırıldın yazısını da koymam lazım. Onu da yerini göstereceğim. Şimdi gelelim. Ben onu yazıp sizle beraber yine gelirim. Arkadaşlar şu an şey yaptım da ha ha kandırıldın yazdım. Şimdi bunu gidip katlayıp şey yapmam gerek. Bir dakika şöyle koyayım, bir katlayayım bunu ben. Katladım. Görüyorsunuz katladım. Şimdi bunu gidip içeride tahmin edemeyeceği bir yere katacağım. Aa! Ha evet, saksılara gidecek. Orada da çiçeklerin altını falan arayacak ama bunu tahmin edemeyecek arkadaşlar.
Abla.
Bir de ha.
Burada başlık.
Tam boş vermez. Bir şeyler diyor. Koyalım.
Şuraya koyacağım. Koydum. Şimdi arkadaşlar saksılıkta bir yer var. Onun altına koydum. Çok heyecanlıyım. Şimdi gidip Mahmut'u çağırmam gerekiyor. En zor kısmım. Arkadaşlar ben yanından nasıl alacağım bilmiyorum. Neyse gidip alalım onu. Bye. Evet arkadaşlar şimdi Mahmut'u çağırdım. Gel Mahmut yanıma.
Su içip geliyorum.
Arkadaşlar Mahmut su içip gelecek. Çok yorulmuş, bahçedeydi. Ben tam anneme dedim, anne Mahmut'u çağırmaya çıkıyorum dedim. Sonra kapı tık tıkladı. Mahmut geldi. İyi insan lafın üstüne gelirmiş hani derler ya. Onun gibi geldi. Şimdi gelecek. Ben ona sürpriz olarak hazırladım. Dedi ki gelir gelmez yine mi falan bir şeyler dedi. Kesin şu an çok üzülecek gibi hissediyorum ama neyse. Şöyle birazcık kamera işi yapsam. Mahmut'u çekeceğim. Arkadaşlar şimdi su içiyor. Beni duyması iyi arkadaşlar. Nerede? Hadi gel.
Elimi yüzümü yıkayayım.
Tamam. Burada arkadaşlar yorgun bir şekilde gelmiş. Elini yüzünü yıkayacak şimdi. Sonra Mahmut aramaya devam edecek. Bakalım bakalım bakalım. Hadi hızlı ol ama. Şimdi arkadaşlar. Artık arkadaşlar aksatmamaya çalışacağız. Bazen işimiz oluyor. Bazen evde olmuyoruz. Böyle böyle sorunlar çıkıyor yani. Ay ben hovri. Gündüz annemin işi vardı, evde değildi. Sonra ben Mahmut'u çağıracaktım, video çekecektim ama zaman olmadı işte, derslerim falan çıktı. O yüzden böyle oldu. Şimdi Mahmut geliyor arkadaşlar, çıktı. Hadi Mahmut.
Böyle yüzümü de yıkayayım.
Oho, bu Mahmut gelene kadar. Arkadaşlar Mahmut gelince devam edelim isterseniz. Çünkü daha bekleyeceğim ki ben onu. Neyse bye. Arkadaşlar kamerayı tam kapattım. Mahmut geldi. <laughs> Şimdi Mahmut.
Ne?
Şimdi sana sürprizim var.
Sürprizin ne?
İşte onu kağıtları bularak çözeceksin kardeşim.
Kağıt mı var şimdi evde?
Evet, evde kağıt sakladım. Salondan başlıyorsun. Salonda kağıt arayacaksın. Ama burayı daha arama.
Buldum.
Burayı daha arama. Burası başka bir video.
Orada mı?
Hayır, burada var ama burayı en son arayacaksın.
Oo, kırk dokuz
Hadi gel ara. Orada değil bak.
Bravo.
Koymadım.
هل هذا كاسي
Çok değişik yerlere koydum. Yaklaştın sayılır. Çok yaklaştın. Hadi gel, orada annem var. Gel, orada değil bak.
لبي اللي شيء اللي بيش.
Arada ipuçları da vereceğim.
Halının altında.
Yok, oraya kadar koymadım ama onun bir benzeri.
ها؟
Şimdi arkadaşlar çekmecelere bakıyor. Çok yaklaştın.
Hani?
Bir tanesini ben de unuttum. Nereye koydum?
Aa içinde.
Ha, buldum. Evet, bir tane buldun. En son kağıtları birleştirip o yere gideceksin.
هذا هم ولا هم.
Nereye?
Bir yer işte, kağıtları birleştirip göreceksin.
<laughs> Ay.
قالت عمر من هيك
Yere düştü.
Nelerle
Şimdi bir tane daha
جاب لي
uğraşıyorum.
ara.
وما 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 خلونا عليه ووداه الشرف.
Hadi.
عمل جبهة عن زينب
Hadi bir tane daha bulacaksın.
A.
خانم وطرف
Şimdi bir tane daha bulacaksın. Hadi. Ara.
Yüz yüz beş küçük var.
وما بدل بدل ولا ما بدل بدل
Hayır.
Aa buldum.
جبي إذا مو بالليل وديها كل يوم.
Ya buldu. <laughs> Kapatıyordu tam, sonradan gördü.
لا
D.
Odaya gidiyoruz.
Hadi.
O.
Odaya gidiyoruz.
Aa O.
D bu D. D arkadaşlar, D yoğun
Hı.
Ya odaya gidiyoruz.
zannediyor. Şimdi bir tane daha bir şey bulman lazım. Son. Hadi.
Odaya gidiyoruz abi.
Hadi bul onu, bulursun sonra kelimeyi. Hadi. Hadi.
Ha tamam.
Odaya gidiyoruz.
Aa buldum ki.
Odaya odaya.
Ya Merve hayır daha değil. Yastıklarının arkasına koymadım şimdi.
Hı.
Öbür tarafa doğru.
Oo.
Bak şu taraflarda değil. Yatağımın kısmında değil. Dedemlerin tarafında değil. Bu taraflarda. Uzaklaştın, oraya koymadım şimdi. Oraya koyacaktım, başka yere koydum işte. Orada değil, orası başka kısım. Hadi hızlı ol.
Buraya koymuyorum.
Bak şu an kamerayla gösteriyorum ama neyse görme.
ما يجي خير.
Yatağımda değil. İşte çok yaklaştı.
Aha burada. Gördüm.
Buldu.
Burada. Ben.
Çekmeceyi full çek. Ay e, şeyi. Gelir zaten, düştü.
Hı, geldim.
Şuraya düştü.
Babaannem dedi mi?
Al ona gel. Gel, kelimeyi bulmaya çalışacaksın şimdi gel.
Ha o da.
Babaannem dedi mi?
Doğru. Şimdi buldu.
Evet, odaya gidiyoruz.
O da. Hii, bunlar burada kalıyor.
Hı hı. Orada dursun. Ha, gel içeri. İçeride şimdi kağıt arayacağım.
Burada en şey.
Merve sen dur bir. Ya niye tam her şeyin üstüne basıyor? En kolay koyduğum yeri buldu şu an.
Yak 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 yak.
Buldu şimdi. Masada biriktir, en son bakarsın.
Şimdi
Ben de buradayım.
C.
bu tarafa bak.
Hadi. Sürpriz var sonunda, sürpriz. Orada değil. Ama çok yaklaştın şu an. Çok. Arkadaşlar yatağı açtı.
Abla.
Aa! Merve söyleme lütfen. Oh ve buldu.
Yastığın altı arkadaşlar her zaman vardır.
Çünkü Mahmut kendinden biliyor arkadaşlar.
Ben evi haritası.
<laughs> Çünkü bazen Mahmut öyle şeyler yapıyor.
A, D. Yani E, Ç.
Da kulaklığım yok.
Cheddar peynir mi?
Güzel bir sürpriz. Hayır, bu bunları birleştirip e, başka bir yere daha gideceksin. Orada orada son hediyenin yerini öğreneceksin.
Hı. Yaklaştım mı?
Hı?
Yaklaştım mı?
Şu an yerlerin, şu an hafif dolapta yakın yani. Ama o kısımda değil. Merve ayağını çek ablacığım. Mahmut'u çekiyorum arkadaşlar. Kıyafet dolabını açtı ama bulamadı. <laughs> Şu an arkadaşlar onun bir kısmında şu an. Hayır, oraya koymadım. O kadar zor değil Mahmut. Terlikler varmış. Şunları çekeyim. Heh, tamam.
Terk için konuşalım.
Yok yok.
Arkadaşlar bunun daha değişik bir versiyonu daha gelecek yarın. Sabah gelebilir, bilmiyorum. Tuvalete koymadım, banyoya. Merak etme, kapatabilirsin. Ama ayağın çok yaklaştın. Çok yaklaştın. Ayağın demeseydim arkadaşlar bulmuyordu. Neyse bulmadı. Buldun mu?
Evet.
Ya ben bulmadan kapattı zannettim.
İyi.
Şu an çok karışık gidiyorsun bu arada. Böyle değil. En son bulursun hadi.
Aynen.
Hadi. Hadi ya. Orası değil. Burası değil. Kalemliklerin olduğu çekmece değil.
Yaklaştım söyle.
Hmm, hafif az önce yaklaşmıştın. Şu an uzaklaşıyorsun. Şu an yaklaşıyorsun.
Şimdi
Ay yeter artık arkadaşlar. Bir tane daha buldum.
attım be.
Böyle yapıyor. Arkadaşlar aldım bebek diye aşağıda.
Ç gene Ç. <laughs> Çiçek.
Şimdi.
Aa, çiçek.
Yo, kelimenin son şeyini bulmadan giremezsin.
Aa, çiçek. K K K.
Son şeyi bulman lazım. Kardeşim.
Yaklaştım söyle.
Ya, şu an değil. <gasps> Aa, çok şey arkadaşlar. Gösteriyorum arada orayı.
Tamam.
Hayır hayır, gördü gösterirken arkadaş. Yanlış yeri görmüş. <laughs> Yanlış yeri gördü.
Yo, buraya da bakacağım ki.
Merve çıksana oradan ablacığım.
Buralarda bakacağım. Burayı gösterdim.
Evet orayı gösterdim. <laughs> Arkadaşlar başka yere gidiyor. Yes. Bulamıyor ya. Az önce baktı geçti orayı. Açtı. Geri oradan gitti. Keşke açtı demeseydim ama. Ben çok ipucu verdim yanlışlıkla. İnşallah bulamaz. Şu an oraya bakıyor arkadaşlar. Yatakların olduğu kısım. Bakın. Onda değil, onda değil. Kapatalım.
Hayır.
Biz kapatalım.
Burada.
<laughs> Kapatalım bulamadıysan.
Burada.
<laughs> Hayır. Biraz daha üste çıksa bulacak.
Bana niye ipucu var?
Hayır, orada da değil. Buldu. Arkadaşlar buldu. <laughs>
K çıkarsa çiçek olur. Aynen. Bak bir.
Şimdi bunları birleştir, o yere git.
Çi.
Çiçeğimiz bizim nerede var?
Ç.
Bir burada aloe vera var ama çoğunluğun olduğu yere gitmesi gerekiyor arkadaşlar.
K. Çiçek.
Nerede çok?
Biliyorum. En fazla burada var.
Kupaların falan altına bakacak.
Aynen bu kupaya.
Sonra gel içeride aç onu. Burada çiçekler var. Bunların altına bakıyor şu an. Ama bak çiçeklerin yanında da olabilir. Yani çiçeklerle beraber başka nesneler de var. Onlara da bak. Çoğunlukla altlarına bakıyor. Şöyle gösteriyorum arada.
Yok o değil, vallahi o değil. İçlerine falan katmadım. Sadece bir şeyin altına kattım. Şöyle gösteriyorum, fark etmedi. Bakma ama.
<laughs>
Onu git içeride aç, buldu.
Zaten yemin ederim buna bakacak.
Geç içeride. Tamam gel.
Başarım.
Geldi arkadaşlar.
Bunları
Şu an hediyenin yerini görecek. Evet. Aç aç aç.
ha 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 kandırdım.
<laughs> Arkadaşlar küfür etme, küfür etme.
Geri zekalı.
Ne oldu, hediyen güzel mi kardeşim? Sana bir şaka videosu hazırladım.
Bu muydu? Bu muydu?
Evet, şaka videosu. <laughs> Arkadaşlar. <laughs>
Geri zekalı.
Küfür etme lütfen.
Çekme lan.
Tamam, bir görüşürüz yap.
Geri zekalı ya.
Arkadaşlar şu an çok sinirim.
Canım çalışıyorum. Ben ne anlayayım?
Şaka videosu çektim. Çok kötü bir şaka videosuydu arkadaşlar. Gayet başarılı oldu. Buna kandı. <laughs> Ama bunun bir ara gerçeğini yapabilirim. Bugün evde hediye falan yoktu. Şey düşündüm. Yerini yazacaktım ve e, yerini yazacaktım ve şu an siniri bozuk şekilde evde dolaşıyor, kesin benden.
Bak. Ben de sana yapacağım.
Benden gizli bir şaka videosu çekebilir. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Mahmut hala sinirli.
Sana bir gün bir şaka yapacağım. Altına sıçacak.
<laughs> Göreceğiz bakalım, göreceğiz. Benimki ama güzeldi değil mi? Doğru söyle. İyi kandırdım arkadaşlar. Görüşürüz.
Gerçekten güzel.